Arkadaşlar merhaba. Rezonans Kanunu 15. Bölüm 15 dakika oku kanalımıza hoş geldiniz. 15. bölümle devam ediyoruz. Kendinizle ve gerçek hislerinizle rezonans halinde olmak. Gerçek mutluluk kendinizle uğraşmaktan değil, hayati bir hedefe adanmaktan gelir. Helen Keller. Sizin dünyanızda zaten sizde bulunmayan hiçbir şey size ulaşamaz. Başka bir şeyi algılayamazsanız bile. Başka bir şeyi çekemez, başka bir şey tarafından da çekildiğinizi hissetmezsiniz. Ne kadar hızlı şekilde kendi kendinizle rezonansa girerseniz, dünyanız sizin bakış açınızdan mucize diye yorumlayabileceğiniz bir hızla değişir. Gerçek kişiliğimizle, hislerimizle, arzularımızla ve isteklerimizle rezonans halinde olmadığımızda özlemlerimiz çoğu zaman gerçekten istediğimiz şeylerin yerine koyduklarımız tarafından emilir. Çünkü arzularımız bilinçli değildir ya da onları tam anlamıyla kabul etmeyiz. Bu yüzden kolay bir şekilde manipüle edilebilirler. Örneğin mutluluk arzusu hızla diğerleri için bir koza dönüşebilir. Günümüzde insanlardan para alabilmek için onların arzularını sömürmeyi amaçlayan dev bir endüstri vardır. İlgi çekici mağazalar, alışveriş cennetleri bizde özellikle bir özlem yaratırlar ve bizi kandırıp bu arzuya teslim olursak hızlı mutlu olacağımıza inandırırlar. Bu mutluluğun kandırmacı olduğunu fark ettiğimizde tüketim sistemi tarafından çoktan başka bir alışverişe yönlendirilmişizdir. Ama hislerimizle tekrar rezonansa girmemizden itibaren hangi insanların ve hangi şeylerin hayatımıza kalıcı olarak zenginleştirdiğini fark etmek kolaylaşır. Artık bu illüzyonların oyuncağı olmaktan kurtuluruz, hatta çoğu zaman onları fark etmeyiz bile. Bilincimiz illüzyonları filtreler ve algımızdan uzak tutar. Bunların hala çevremizde yer aldığının tabii farkındayızdır. Ancak artık onlar tarafından çekildiğimizi hissetmeyiz. Peki kendimizle nasıl rezonansa gireriz? Aşağıdaki soruları yanıtlayalım. Mutlu olmak için neye ihtiyacımız var? Tamam, gerçekten mutlu olmak için neye ihtiyacımız var?
Ne olmadan yaşayamazsınız? Kendinizde en çok neyi seviyorsunuz? Hiç kimsenin sizin hakkınızda bilmediği şey ne? Neyi gizli tutmak zorundasınız? Kendinizden gizlediğiniz ne? Hangi özelliğinizden utanç duyuyorsunuz? Hangi konuda kendinizi yargılıyorsunuz? Tam anlamıyla yaşamaya çekindiğiniz özellikleriniz neler? Bu sorulara vereceğiniz cevaplar gerçek isteklerinizi ve korkularınızı gösterir. Onları ne kadar inkar ederseniz kendinizden o kadar uzaklaşırsınız. Onlarla ne kadar bütünleşip onları tanırsanız o kadar özgün olursunuz. Kendinizle ve tüm yönlerinizle bütünleşin. Hepimizin karanlık tarafları var. Ama kim bunların karanlık olduğunu düşünüyor? Belki de kendi ışığımızı bulacağımız yer burasıdır. Belki de yaratıcılığımızın ve kurtuluşumuzun ve hayatta kalma şansımızın yattığı yer burasıdır. Siz muhteşemsiniz, eşsizsiniz. Evet, belki yolculuğumuz boyunca dengeyi sağladınız. Dengenizden dolayı kendinizi sevin. Yönünüzü değiştirdiğiniz zamanlar için kendinizi sevin. Bu sizsiniz. Sizi siz yapan şey tam olarak bu ve bundan dolayı muhteşem bir insansınız. Mükemmel olsaydınız zaten aydınlanmış ve bu yolu çoktan aşmış olurdunuz. Ve dürüst olmak gerekirse, kim mükemmel bir insana ilgi gösterir ki? Mükemmel varlıklar diğerlerine sadece aşağılık kompleksi hissettirir. En iyisi karanlık taraflarımızla bütünleşmemiz, bu yanlarımızı rahatlatıcı bir ışık altında ne kadar çabuk kabul ederseniz mutluluk hissiniz o kadar tamamlanmış olur. <clears throat> Kendinizle bütünleşebildiğinizde gerçekten kendinize ulaşmış olursunuz. Kusurlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Oynamayı bıraktığımızda ve kabul edeceğimiz bir şey kalmadığında birbiriyle çatışan tüm taktikler de sona erer. Her şeyi olduğu gibi bırakabiliriz. Sadece kendiniz olun. Daha büyük bir hediye söz konusu olamaz. Sizden daha büyük bir hediye yoktur. Kendinize dair tüm planları bütünleştirin. Ön yargıların gücünü kullanmak. Yeni bir fikri olan insanlar bu fikir kabul edilene kadar deli olarak görülürler. Mark Twain'in söylediği bir söz. Çoğu zaman başka insanları bilinçli şekilde rezonans alanımızla etkileyip etkileyemeyeceğimiz sorulur. Düşüncelerimizin gücü sayesinde başka birinin davranışlarını değiştirebilir miyiz? Geçenlerde televizyonda ilginç bir anketin sonuçları yayınlandı. Önyargılarımız gelecekteki durumumuzu ne kadar etkiler? Sarışın kadınların bu testte nasıl bir performans gösterdikleri araştırıldı. Sonuçlar başka saç renklerine sahip kadınların sonuçlarından daha mı kötüydü?
Sarışınların basit, hatta aptal olduklarına dair ön yargıyı doğruluyor muydu? Ya da diğerleri kadar veya onlardan daha iyi sonuçlar mı elde etmişlerdi? Okumaya devam etmeden önce bu soruyu kendimiz cevaplamaya çalışın. Anketin sonuçları ilginç olduğu kadar endişelendiriciydi de. Önceden hiçbir etkide bulunmadığımızda sarışın kadınlar da diğerleriyle aynı performansı gösteriyordu. Ancak testin başına sarışın mısınız kumral mı gibi nesnel olmayan bir soru konulduğunda ve ilgili alan işaretlenmeleri istendiğinde şimdiye kadar duyup katlanmak zorunda kaldıkları tüm ön yargılar su yüzüne çıkıyor ve şimdiki davranışı etkiliyordu. Bu durumda sarışınlara karşı ön yargıyla karşılaşan sarışınlar kumrallara kıyasla gözle görülür şekilde daha düşük performans gösterdiler. Aynı zamanda dengeleri bozulmamış olan sarışınlar da düşük performans göstermiş oldular. Daha kötüsü, Amerika'da gerçekleştirilen bir test katılan insanlar üzerinde ön yargının ne kadar etkili olduğunu ortaya koydu. Siyahiler teste başlamadan önce siyahi kelimesini işaretlemek zorundaydı. Ve gerçekten de bu şıkkı işaretleyen kişiler bu soruyla karşılaşmamış olan siyahilerden çok daha kötü bir sonuç elde ettiler. Ön yargının sadece hatırlatılması bile insanı hemen tuzağa düşürüyor ve bu ön yargıyı düşünmek istemesek bile onu inkar ediyor ya da onunla savaşıyoruz. Onlarca yıl boyunca duyduğumuz her şey o anda tetikleniyor. Başka bir deyişle hemen bu ön yargıyla rezonans haline geçiyoruz ve onun boyunduruğu altına giriyoruz. Bilinçli veya bilinçsiz olarak bizim hakkımızda söylenenlere yaklaşıyoruz. Aynı anket şunu da ortaya koydu. Sarışınları harika şeyler gerçekleştirebilecekleri konusunda teşvik edersek testlerini daha öncekinden çok daha iyi şekilde tamamlıyorlar. Eğer testleri başarıyla geçmek istiyorsak, ne kadar iyi olduğumuzu ve başarabileceğimizi söylemek kadar bizi bu inanç konusunda güçlendirebilecek bir alan yaratmak da önemlidir. Arkadaşlarımızın ve ailemizin desteğini mutlaka almalıyız. Önyargıların açık şekilde belirtilmesine bile ihtiyaç duyulmaz. Üstümüzde bir etki yaratabilmeleri için onları düşünmemiz bile yeter. Geçenlerde bir enstitünün gerçekleştirdiği bir test hakkında bir şeyler okuyordum. Genç birine matematik ödevi verilmiş. Testten önce onun başında bekleyecek olan profesöre bu gencin bir matematik dehası olduğu söylenmiş. Test boyunca profesörün içinde öğrenciye dair bu kadar olumlu bir düşünce yer almış. Öğrencinin beyin aktivesi elektronlarla izleniyormuş ve bu olumlu etkinin altında öğrencinin beyni özellikle çok iyi çalışmış.
İkinci bir testte öğrenci odada kalmış ama profesör değiştirilmiş. Bu sefer profesöre gencin öğrenme güçlüğü çektiği söylenmiş. Öğrencinin teste girmek için kapıyı açtığı andan itibaren elektrotlar beyninde bir engelleme algılamış. Yalnızca öğrenciyi enerjisiyle besleyen profesörün önyargısı öğrencinin beyninde ölçülebilir bir engellenme oluşturmuş. Elektrotlar aniden beynin daha düşük kapasitede çalıştığını göstermiş. Ve doğal olarak öğrenci bu testte bir öncekine göre daha düşük bir başarı ortaya koymuş. Önyargılar hedefi belirlenmiş güçlü inançlardan başka bir şey değildir. Ve sadece enerji dağılımı yoluyla diğer insanları etkilerler. Sadece insanlar hakkındaki düşüncelerimizle onlara katkıda bulunabilir veya onları kısıtlayabiliriz. Diğerleri hakkındaki bu düşüncelerimizin ne kadar güçlü olduğu hakkında seminerlerimde bir araştırma yaparım. Bu araştırma hareket biliminin konusudur ve Almanya'daki futbol ligi bu alıştırmayı oyunculara takım arkadaşları hakkındaki fikirlerinin onlara ne kadar yansıyacağını göstermek için kullanır. Bu test için birini ayağa kaldırır ve kollarını yanlara doğru açmasını söylerim. İlk önce temel gücü test ederim. Bunun için ben kolunu indirmeye çalışırken o olduğu yerde tutmaya çalışır. O günkü kişinin gücüne bağlı olarak çoğu zaman kolunu indirmeye başarırım. Ardından beni göremeyeceği şekilde arkasına geçerim ve diğerlerine o kişi hakkında ne düşünmeleri gerektiğini gösteririm. Eğer baş parmağım yukarı doğruysa bu kişi hakkında muhteşem şeyler düşünmeleri, aşağı doğruysa akıllarına gelen en kötü şeyleri düşünmeleri gerekir. Daha sonra gerçekleşenler her seferinde katılımcıları şoka uğratmıştır. Eğer parmak yukarı doğruysa unutmayın, ben o kişinin arkasındayım ve herkes bu insan için iyi şeyler düşünürse kollar olduğu yerde kalır ve ne kadar zorlarsam zorlayayım kolları aşağıya indiremem. Ama parmak aşağıya doğruysa sadece iki parmağımla kolları aşağıya indirebilirim, güç kaybolur. Eğer bir kişi hakkındaki düşüncelerimiz olumluysa onu güçlendiririz. Eğer düşüncelerimiz olumsuzsa bu kişiyi güçleştiririz.
Günümüzde bu bilgi sporda sık sık kullanılır. Almanya Federal Futbol Ligi'nin antrenörü televizyonda yayınlanan bir programda oyuncuların birbirine dair fikirlerinin ne kadar etkili olduğunu gösterdi. Ekip arkadaşları bir oyuncunun bir pası karşılayabileceğine ya da golü atabileceğine inanıyorsa bu inanç oyuncunun tavırlarında görülüyordu. Sadece diğerlerinin fikrinden hareketle güven ve güç kazanıyordu. Olumlu önyargıların, örneğin partnerimiz ya da çocuğumuza güvenmemizin o kişi üzerinde performans artırıcı etkisi olabilir. Ama burada kesin bir şey söyleyebiliriz. Taklit bir işe yaramaz. Rezonans alanını kazandıramayız. Sadece gerçekten inandığımızda ve diğer insanın kapasitesine ikna olduğumuzda bu etki diğer kişiye ulaşır. Eğer çocuğunuza onun gücüne dair güven duygunuzu gönderebilirsek, o da kendi kapasitesine inanacaktır. Eğer partnerinizin kapasitesine tamamen güven duyuyorsak, kendi performansına dair güveni artacaktır. Eğer sadece güven duyuyormuş gibi yaparsak, bunun tam tersini elde ederiz. Bizi çevreleyen alanı değiştirmek tamamen bizim elimizdedir. Bu alanı zaten düşüncelerimizle etkiliyoruz. Kime güven duyduğunuzu düşünün. Kimi düşüncelerinizle desteklemek istersiniz? Kimi küçümsediğiniz ve o kişiye güvenmediğiniz için engellersiniz. Sizi çevreleyen alana bakın. Bu alanın geçirdiği değişime nasıl katılabilirsiniz? Bu gelişim bilinçsiz beklentilerimizle uyumlu olabilir mi? İnançlarımız aracılığıyla bizi çevreleyen alanı düşündüğümüzden daha fazla şekillendiririz. Sevdiğimiz insanları değiştirmek ister misiniz? Ailenizde uyum ister misiniz? Bu uyumun kurulabileceğine inanın. Bu sevgi enerjisini çevrenize yayın. Çevrenizdekilerin alışıldık davranış kalıplarından daha farklı hareket ettiklerini göreceksiniz. Diğer insanlar hakkındaki fikirlerinizi değiştirdiğinizde kendilerine dair başka bir özelliği gösterme şansı elde ederler. Ama özellikle de size karşı düşünceleri değişir. Çünkü benzer benzeri çeker. Benzer rezonans alanları birbirini tamamlar. Aniden siz de diğerlerinden güven enerjisi almaya başlarsınız. Daha çok verdikçe daha çok alırız. Peki neden ön yargıların etkisini bu sefer de olumlu şekilde kullanmayasınız ki? Diyor. Burada bu bölümü de bitiriyoruz arkadaşlar.
Güzel bir konuya temas etti. Dikkat çekici bir konu. Ön yargıların gücünü kullanmayı bahsettik. Ve kendimize olan güvenden ve kendimizle alakalı gerçek hislerimizin bizim yaşantımıza sunduğu iyi ya da kötü şeylerden bahsettik. Onun bizim için oluşturduğu rezonans alanından bahsettik. İstifade olması dileğiyle sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, tavsiye etmeyi ve beğeni atmayı sizlerden unutmamanızı rica ediyorum. Sevgiler, saygılar.